Merhaba arkadaşlar. Artık efsaneye dönüşmüş performans paketimizle ilgili özelden bize bayağı soru geliyor. SSD nedir? Ne yapıyorsunuz? Ne işe yarıyor? SSD ve normal hard disk boyutları aynıdır. Aynı boyuta sahip. Eski hard disk saniyede 30 MB okuma hızına sahip. SSD hard disk saniyede net söylüyorum 500 MB okuma hızına sahip. Yani neredeyse arada ne kadar fark oynuyor Muhammed? 470 değil mi? 470 megabayt hız farkı var. Biz bunu katıyoruz. Ayrıca performans paketimize dahil olmak üzere fan bakımı ve termal macun da pakete dahil ediyoruz. Ekran kartı ve işlemci termal pasta macunu değiştirdikten sonra cihazınız rahatlıyor. Isı tamamen ortadan kayboluyor ve cihazınız karanlık testten geçtikten sonra size teslim ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Başak Bilişim'e bekleriz.